Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, mutlu girdiğime bakmayın, zaten başlıktan da belli olur. Mutlu girdiğime bakmayın. Ve ilk yüzümü de görüyorsunuz zaten. Şu anda bu yüzümün göstermemin bir sebebi var. Ee, uzun zamandır söylemek istemiyordum, hani yapmak istemiyordum. Video atmamın sebebi de aslında söyleyeceğim birazdan. Kanalı kapatıyorum. Evet. Gerçekten kanalı kapatıyorum. E, kapatmamamı istiyorsanız şartlar var, onu söyleyeceğim. E, video atmamamla ilgili bir şey söylemek istiyorsam e, şu arkadaşlar, video atmamamla ilgili e, hani abone kasmak istiyorum. Görüntülenme, işte like kasmak istiyorum. Bazılarınız e, kanalı kapatsam bana ne lan der. Bazılarınız beni yeni görür. Bazılarınız beni sevmez. Bazılarınız işte işte yüzümle dalga geçer. İşte onunla dalga geçer, bununla dalga geçer. Bazılarınız sana kim olsun lan böyle der. Kim abone olsun, kim like atsın lan sana der. Bazılarınız e, gerçekten denileni yapar. Bazılarınız da görüp geçer. Evet, sizden tek isteğim var. İki hafta, üç hafta var kanalı kapatmamam için. Tek istediğim şey arkadaşlar sizden kanalı kapatmamam için. İstediğim tek şey, e, bazı arkadaşlar bu videoyu izleyip like atmıyorlar. E, on beş like'ın üstü gelirse bu videoya, yani kesinlikle gün belirlemiyorum. Kanalı o tarihe kadar, bu arada kanalı kapatma tarihim yirmi Nisan falan, yirmi, yirmi Mayıs falan olur. Nisan ne alaka? yirmi Mayıs falan olur. Yani daha gününüz var ama like atmamazlık da yapmayın arkadaşlar. Like atın. Atmayanlar çok şey kaçırır. Vallahi bu kadar güzel bir kanal gider. Ee, ikincisi arkadaşlar, şu anda yirmi dört aboneyiz. Ve yirmi altı olsun. yirmi altı olur. Bu arada tek e, şeyden yapanlar varsa, tek işte Google hesabından hesap açabilirler. Hmm, hesap nasıl açacağız diyorsanız hesap açma videoları var YouTube'da. Oradan bakıp hesap açıp abone olup hesabı silebilirsiniz. Yani hesabınızdaki abonelik gitmez.
Ee, başka ne istiyorum? Bu video sadece işte pasajlar bir yorum. Kişi başı bir yorum yapabilirsiniz bu arada. Yorum yapın. üç yorum istiyorum sadece. Arkadaşlar e, gerçekten şu anda ciddiye almazsanız bilmiyorum. yirmi Mayıs'ta görüşürüz. Bu zamana kadar video atmayacağım. Belki atarım bir iki tane. Ama sadece iki tane. Bu arada uzun videoları izlemek istiyorsanız oyun kanalıma gelebilirsiniz. Discord'a gelin. Onu söylemeyi unuttum. Discord'a gelin. Discord'a en az bir kişi gelmek zorunda. Evet. Bir kişi gelmek zorunda. Gerçekten bir kişi gelsin zorunda. Ee, kanalı kapatmam için. Bakın gerçekten bak. Gerçekten dürüstüm ben şu an. Size kanalı kapatacağımı söylüyorum. Kapatmıyorsun lan geri zekalı falan diyenler. yirmi Mayıs'ta gelsin lan buraya. Evet, yirmi Mayıs'ta gelin. Şimdi ne yapalım? O zaman arkadaşlar yirmi Mayıs'ı bekliyoruz. İki tane video atacağım. Bu arada uzun videoları izlemek istiyorsanız İlker Kayra Gaming'e gelebilirsiniz. İlker Kayra Gaming'in e, hakkında bölümünde bu artık arkadaşlar yeni Discord linkini paylaşırım açıklamada. Ama link link paylaşmayacağım hiç artık. Sadece Discord'u paylaşacağım. Haberiniz olsun. E, videolarda e, link falan açıklamada olmamanın sebebi bu. E, gaming salonu var. E, Kayra e, hakkında kısmında şu an çektiğim videonun. E, ve şu an ana kanalıma çekmiyorum aslında. E, şu anda İlker Kayra Gaming bir de gaming salonuna çekiyorum bu videoyu. İki yerden yayınlayacağım aynı videoyu. Yani e, iki yerden gelmesine gerek yok. Gaming salonundan izleyenler İlker Kayra Gaming'e gitsinler. E, onu gaming salonundaki açıklamaya bırakırım. Discord'da. E, gaming salonunu maalesef bırakmak gerekiyor. Onun hakkında bölümünde hiçbir şey yok. E, İlker Kayra Gaming'de izleyenler buna atsın like. Bu videoya. Çünkü sadece İlker Kayra Gaming'e atın. İki türlü zor olur. Diğer türlü zor olur. Göstereceğim dur. Arkadaşlar bir dakika. Ee, bu video öyle geçmesin. Bari üstündeki şeyi göstereyim. Ne yapayım? Gösterebilirim bilmiyorum ama orada kayıt kapanıyor ikide bir. Onu şey yapmayın. Ee, bu arada arkadaşlar üstümdeki <laughs> pahalı. Ucuz değil ama yani görüyorsunuz, <laughs> anlatmaya gerek yok.
Yaklaşayım dur. <laughs> Bak sadece üç üç tane üçünü biliyorum. Ama birini de biliyordum herhalde. Bak dur. Şu Naruto olması lazım. Şu Sasuke, şu Sakura, Kakashi olması lazım bu da. Ee, yani öyle biliyorum. Yanlış biliyorsam yorumlara yazın. Çünkü tam bilmiyorum şunu. Ee, bu <laughs> bu diyorum ha işte bilmiyoruz adını. Ee, tam bilmiyorum. Ama işte o zaman video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız diyorum. Hayır. Böyle videoların gelmesini istemeyin bence. İstemeyin. Daha fazla kanalın böyle devam etmesini istemiyorsanız, yani kapanmasını istemiyorsanız e, like atıp kanala abone olun. Yorum yazın. Discord'a bir kişi gelsin. E, lütfen ne olursunuz gelin. Gelmeyen çok şey kaçırır. Gelin. Gelin olur gelin. Kanal kapanacak. Neyse arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.